Evet efendim, iyi günler, iyi Ramazanlar. Ben Lokmacı Baba. Evet. dokuz Nisan iki bin yirmi üç an itibariyle Kağıthane Emniyet Evler Camii'nin önündeyiz efendim. Evet, bugünkü lokma hayratı bu beldede olacak. Evet, cemaate, yoldan gelen geçene iftarlık lokmaları hazırlıyoruz efendim.
Oluyor mu öğlen?
Evet, bu lokmalar
Eve götüren oluyor.
kimin için? Evet.
Götürmek için paket mi veriyorsunuz?
Merhum Tayyip Keyif Beyefendinin ruhu için dağılacak efendim.
Ne yapıyorsunuz? İyi, kolay gelsin.
Evet, Keyif ailesi bizi vesile etti. Şimdi led yazıda bir de siz okuyun efendim. Evet, led yazı yukarıda geçiyor efendim. Merhum Tayyip Keyif Beyefendinin ruhu için dağılıyor efendim. Yoldan gelen geçen herkese, cemaate lokmalar sebil efendim. Evet, iftarlıkta herkes evine götürebilir efendim. Hazırlığımızı bitirdik. Biraz sonra başlıyoruz lokmaya efendim. Evet, Kağıthane Emniyet Evler Camii'nin önündeyiz efendim. Evet, lokma hayratı biraz sonra başlayacak efendim. Evet, şimdilik hoşça kalın efendim.